Herkese iyi akşamlar. Bugün e, Uğur F C ile maçımız vardı. Maçı dokuz altı kazandık. Çok güzel bir galibiyetti. E, üçte üç yaptık. Güzel bir çıkış yakaladık. Kötü gidişatın bir son verdik kötü gidişata. Önceki takımımız Flex bastı bir isim değişikliğiyle yeni bir sayfa açtık. E, başarılı ilerliyoruz. üçte üç yaptık. Bundan sonraki de hedefimiz full galibiyet. Takımımız çok iyi. Hepsinin ayağına sağlık. Hepsinin golü var bugün. Hepimiz gol attık. Çok iyi bir takımız. Daha da böyle devam edecek. Sözü Cemal Aydın Bal'a bırakıyorum.
Herkese iyi akşamlar. Bugün kardeşimin maçına geldim. İki gol attım. Bir de asist yaptım. Takım kazandığı için mutluyuz. Herkesin ayağına sağlık.
Furkan bugün maçın golünü attı.
Vallahi bugün hissettim golü vururken. Gayet güzel bir gol attım çatala doğru. Biraz da fazla müdahale yedim. Her yerim ezildi ama bugün e, bu keyifli maç için tekrar herkese teşekkür ediyorum. Güzel bir maçtı. Önümüzdeki maçlara bakacağız artık. Yükselmeye çalışacağız. E, söyleyeceklerim bu kadar. Herkese teşekkür ederim.
Erdebil.
Takım olarak güzel bir çıkış yakaladık. üçte üç gidiyoruz. Bugün eee, çok güzel bir galibiyet aldık. Bütün arkadaşlarımız katkı sağladı. Başka söyleyecek bir şeyim yok. Yiğit arkadaşımıza.
Rakip takımın ayağına sağlık. Bundan sonraki maçlarında başarılar dileriz. Buradan Alişta koca sevgiler. Kıymetli büyüğüm. Senin adına bugün burada oynadık. Kendisi aramızda yoksa herkese iyi akşamlar.
Aynen görüşürüz.